İşte sana bahsettiğim beslemeler bunlar Kinyas.
Ben Leyla.
Çok enteresan bir isim Layla. Bir manası var mı? Neyse canım, her Layla'nın da manası olacak değil ya. Manasız bir sürü Ayşegül tanıyorum ben. <laughs> Ben de Kinyas. Çok memnun oldum. Laf olsun diye söylemiyorum. Gerçek.
Ben de Nazlı.
Senin Nazlı diyen ağzını yerim. Cimcime. Bir takma ismin var mı Ayşegül gibi? Neyse.
Ben Selin.
Sizde de en az onlarla olduğum kadar memnun oldum ki toplamda bayağı bir memnuniyet yapıyor. Hiç fena değil.
Ay Allah, öyle bakıyorlar bön bön. Geç, geç.
Enteresan.
Ah canım canım gel, hoş geldin. Kinyas bak, bu eşim Ekrem. Kinyas bahçıvanımız.
Vaş. Ekrem Bey. Sonunda o ulvi kişiyle tanıştım. Bundan sonra size çok derin bir bağlılık sözüm olsun. Ant verdim.
Memnun oldum Kinyas.
Oh, siz memnun olun da gerisi mühim değil. Müdür bey.
Kıvılcım nerede?
Kim? Bana bir şey mi dediniz? Bir şey mi emrettiniz müdür bey?
Yok yok, bana diyor Kinyas.
Ne diyor?
Kıvılcım nerede diyor.
Siz ne diyorsunuz?
İzin verirsen söyleyeceğim canım.
Ah ben ağzımı döveyim, araya girdim karı koca arasında. Buyurun siz de.
Neyse neyse, Kıvılcım yukarıda canım. İner şimdi aşağı.
Ya iner birazdan Kıvılcım. Maşallah ya, maşallah güllerim benim. Haylazlık mı ediyorsunuz cimcimeler? Maşallah gözler boncuk boncuk. Da bu çocuklar çok yaramaz Ekrem Bey. Bahçeye ektim soğan. Bahçeye ektim soğan. Bahçeye ektim soğan.
Kinyas.
Vermedi geldi doğan. Dur ya.
Kinyas, Kinyas. Ne diyorsun sen oğlum?
Ne diyorum? Vallahi aklım şarkıya karıştı müdür bey. He, çocuklar çok yaramaz.
Evet, ben de söylüyorum aynı şeyi ama anlatamıyorum Kinyas.
Bahçeye yeni gül ektim, yakar top, renkli istop derken gittim baktım gül kalmamış. Talan toraman olmuş etraf.
Yapma!
Yaptım bile.
Çocuklar.
Özür dileriz.
Hey! Özür mesur dinlemem. Haydi herkes odasına. Bak hala bakıyor.
Kinyas, yeter artık canım.
Benim orada emeğim söz konusu müdür bey. Yedirmem.
Tamam Kinyas, yenisini alırız.
Kinyas, yenisini alırmışız. Hem biz Ekrem'le uygun olan cezayı veririz canım. Sen karışma. Sonra bir ara sıkıştırırsın. <laughs>
Tabii canım. Sonuçta ebeveynler her zaman daha iyisini bilir. Neyim ki ben köylü.
Aa. <laughs> Ay kompleksli kompleksli. İyi çocuk ama kompleksli.
Ama milletin efendisi.
Ay.